Neden dün gece birbirinizin adamlarını infaz ettiniz lan?
Ne?
Siz beni az kalsın öldürüyordunuz.
Biz bir kere silahları yeni gömdük. Seni nasıl öldürelim?
Sizin döneminde böyle makineler olmadığına göre 4. Murat sizin haftalıkları elden mi veriyor?
Bu aracın sahibi kim?
Benim komutanım.
Oltaya büyük balık vuruyor Aslı.
Adamı getirip benim bahçeme gömseydin bari.
Ulan aklıma gelmişti ha.
Kesin lan!
Kimsin kimsin ya kardeşim?
Emekli Cumhuriyet Başsavcısı Mahmut Çoker.
Başsavcı mı?
Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonraki ilk duruşmam. Beni bu özel günümde tek bırakmadın.
Bu öyle bir şey değil yavrucuğum. Hırsız! Kim?
Yüzümüz yok ama müvekkilimin beraatini istiyorum.
Oğlum yüzümüz yok ne?
Avukatı akrabadan seçersen işte böyle olur işte.
Huzuru huzur evinde bulan iş adamları değil misiniz ya?
Çok ceza alıp gelen oluyor mu bu şekilde?
Tabii ki. Kadroya aldığım kişiler bile oldu.
Sen bekar mısın bakayım?
Bekarım. Abi Nazmiye teyze koluma örgü şişi sapladı.
Lan neden? Gece adam indirdik, gündüzüne huzur evine düştük.
Ama abi sosyal medya sizinle çalkalanıyor.
Ya hadi kardeşim hadi.
Bu huzur evi dünya üzerindeki üslerimizden sadece bir tanesi.
Huzur evi cezası nedir arkadaş?
İmdat!
Bir tatlı huzur almaya geldik beyler.
Ulan onlar ayrı, bunlar ayrı. Vallahi huzurumuz kalmadı.